Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü gezi rotamız Erdek. Erdek'teyiz bugün ve sizlerle bugünümüzü paylaşmak istiyorum. Erdek ve Erdek'e yakın olan Narlıköy'deki geçirdiğimiz günü sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdiden iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Erdek'in merkezine geçmeden önce sizlerle bir önceki videoda Narlı Köyü'nde geçirdiğimiz günü paylaşmıştım arkadaşlar. Merak edenler o videoma göz atabilirler. Balıkesir'e bağlı bir ilçe olan Erdek, Marmara bölgesinde Marmara Denizi'ne doğru uzanan Kapıdağ Yarımadası'nda Erdek Körfezi üzerinde yer almaktadır. Türkiye'nin ilk sayfiye alanlarından biri olan ilçe, antik kentleri, açık hava müzesi, muhteşem doğası, tertemiz denizi ve yumuşacık kumsallarıyla görülmeye değer bir yerdir. Özellikle yaz aylarında nüfusunu ikiye katlayan Erdek, Marmara bölgesinde yaz tatillerinin gözde noktalarının başında gelmektedir. Balıkesir'in en güzel turizm noktalarından biri olan Erdek, tatil rotanız için keşfedilmesi gereken pek çok noktaya sahip. Bunlardan biri de sizlerle paylaşmış olduğum Narlı Köyü arkadaşlar. Şimdi ise Erdek'in merkezine geçiyoruz arkadaşlar.
Çevre il ve ilçelerden.
Evet, Erdek'e de adım atmış bulunuyoruz arkadaşlar. Şimdi Erdek'in sokaklarından da geçerek Erdek'in merkezine, yani sahiline doğru yürüyoruz şimdi. Burada tabii yüksek yüksek binalar. Bildiğiniz böyle tatil merkezi yerleşimi de daha bir şehir görüntüsü veriyor burası bize. Siteler var.
Böyle modern heykeller yapmışlar buraya arkadaşlar. Erdek'te birkaç noktada böyle güzel heykeller var.
Ne anlatıyor bu?
Bak, yumurtanın içinde böyle bebek.
Ne anlatıyor bu?
Yeni birinin doğması.
Ben atlı karıncaya binmek isterdim. Atlı karınca var mıydı?
Varsa bineriz. Evet, benim çocukluğumda böyle sahilin sonlarına doğru bir Luna Park vardı arkadaşlar. O Luna Park'ta biz bayağı eğlenirdik. Ay köpeğe bak Gülhan.
Ay nasıl bir köpek o ya? Bildiğim.
Bak bir tane de heykel oraya yapmışlar.
Ben nerede?
Bak modern bir heykel de orada var.
O zaman bir bu tarafta bir bu tarafta diye gidiyor. Bir girelim anne.
Girelim.
Girelim girelim.
Açık hava müzesi var burada. Lahitler var. Gülhan hatırlıyorsun değil mi İstanbul Arkeoloji Müzesi'ndeki lahitleri? Bak bunun üstündeki figürler belli oluyor. Aslan başlıklarını çok fazla yok. Ha, mezar taşı da var burada. Mezar taşı da var. Arkeolojik kazılardan. Arkadaşlar böyle üzümler ne kadar güzel işlenmiş. Arkeolojik kazıda bulunan eserlerle ilgili de açıklamalar var burada. Eserin tanıtımı yapılmış. Evet. Burada böyle sütun başlıkları. Lahit bayağı büyükmüş ama. Böyle küçük bir açık hava müzesi var arkadaşlar burada. Bak bu sütunun alt kısmını ne kadar güzel işlemişler değil mi? Bu hastane mesela yoktu kızım burada.
Yok muydu?
Ben küçükken yoktu.
Bak.
Evet, feribot iskelesi burada Balıkesir Büyükşehir Belediyesi ve Erdek Limanı.
Küçük bir açık hava. Küçük.
Nefis bak üzümler falan ne kadar güzel görünüyor. Gördün mü? Mis gibi koktular.
Arkadaşlar yine kendimi çekiyorum. Güzel helvalar. Erdek Cumhuriyet Meydanı'nda yer alan Atatürk Anıtı, meydana çok iyi yerleştirilmiş ve özenle hazırlanmış güzel bir eser arkadaşlar. Bak omuzlarında, sırtlarında taşıyorlar.
Neyi taşıyorlar?
Atatürk'ün. Atatürk'ün bu sözüne istinaden bu heykel. Türklerin vatan sevgisiyle dolu olan göğüsleri lanetli tutkulara karşı daima demirden bir duvar gibi yükselecektir. Ne kadar anlamlı bir heykel arkadaşlar. İlhan, Erdek hakkındaki düşüncelerini alalım. Nasıl buldun Erdek'i?
Bence güzel.
En çok şimdiye kadar neyini beğendin?
Denizini çok beğendim. Çok güzel yüzdüm.
Evet, gerçekten güzeldi deniz. Evet, şimdi heykelleri çekmeye hevesli olan kızım çok etkilendi heykellerden. İşte Erdek'in her yerine böyle güzel yeni heykeller yapılmış. Erdek 5000 yıl kadar geçmişe sahip olan bir ilçedir. Geçmiş dönemlerde bilinen ismi ise Artake'dir. Erdek'in Sitler tarafından kurulmuş olduğu bilinir. Tarihte ilk kez Artake'den söz eden ise Herodot olmuştur. Milattan önce 361 senesinde Ksikos ve Kapıdağ egemenliğine girmiş ve ardından ise Bizans ve Roma devletleri tarafından hakimiyet altına alınmıştır. Nasıl oturmuş?
<laughs> İnsan gibi oturmuş.
Değişik oturmuş. <laughs> Evet arkadaşlar, bu karşıda gördüğünüz küçük ada gerçekten çok küçük. Adı Zeytinli Adası.
Keyfe bakın arkadaşlar. <laughs> Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Erdek'in Seyit Gazi Tepesi. Tepe en uç noktası. Erdek'ten en güzel manzaraları ve en güzel gün batımını izleyebileceğiniz bir tepedir Seyit Gazi Tepesi arkadaşlar. Tepeye yürüyerek ya da araçla çıkılabilmektedir.
Arkaya gittik, uzun akıntılı suda ne kadar şey dalgalı da şey.
Böyle modern güzel heykellerin devamı.
Sonra yola varınca seni uyandırır.
1339 senesinde Orhan Gazi'nin oğlu olan Süleyman Paşa burayı fethetmiş arkadaşlar ve Türklerin egemenliği altına alınmıştır. 1918 senesinde Yunanlıların işgal etmesinin ardından 1922 senesinde özgürlüğü ele alınmıştır. Erdek'te çok sayıda Rum yaşamaktaydı arkadaşlar ve 1924 senesinde yapılan nüfus mübadelesinin ardından Boşnak, Giritli ve Pomaklar buraya yerleştirilmiş. Zeytinliklerin çevrelediği yemyeşil olan doğası, huzur verici olan havası, altın rengindeki kumsalları ve berrak deniziyle Balıkesir'in en güzel ilçelerinden biri olan Erdek hem bir tatil hem de fazlasını vaat ediyor.
Gelip baksan iyi olur. Deyip gece gidecek bunu.
Erdek'te arkadaşlar gün batımına doğru yaklaştık. O kadar güzel güneş batıyor ki çok güzel manzaralar ortaya çıkıyor. Denizde durgun, sessiz, insanı alıp götürüyor. Burası hem çok sakin, kendinizi dinleyebileceğiniz bir ortamı var. Çok kalabalık bir tatil ortamı yok açıkçası. Burada rahatlıkla kafa dinleyebilirsiniz diyebilirim arkadaşlar.
Yani arkadaşlar manzarayı izleyen bir tek biz değiliz. Nasıl gidiyor hayat? Şşt. Sarışın kedi. <laughs> Kedi. Bana bak. Miyav miyav. O yeşillikleri izlemeyi tercih ediyor bence.
Yok, kuş gördü, ona bakıyor. Kuş avlamak istiyor.
Aa. Ama manzarası da tabii ki müthiş. İnatla ağacın en tepesine çıkan buradaki kedi arkadaşımız. En yükseğe çıktı şimdi oradan diğer dala.
Adını Cesur koyalım.
Çok cesur bir kediymiş gerçekten ya.
Cesur. Çabuk in oradan.
Bakar mısınız ne kadar yükseğe çıktı.
Uzun zamanı bekliyor. Şimdi saldıracak pozisyona geçti.
Buradaki kuşlardan birini yakalayabileceğini düşünen kedi.
Bak şimdi saldıracak. Şimdi saldıracak anne.
O kediyi acaba o kuşu yakalayabilecek mi? Kuştan önce davranabilecek mi?
Bak kızgın kızgın bakıyor.
Bize bugün kargo geldi.
Çok iddialı bence.
Evet.
Baba şimdi hamle yapmaya çalışıyor. Şöyle yakınlaştırayım. Başıma hamle yapmaya çalışıyor oradan.
Bilmiyorum. Evin yanına kadar geldi orada. Uzaklarda.
Oraya.
Gitti kuşlar şimdi. Ne oldu şimdi? İşte amacına ulaştım <laughs> şimdi. Ya var ya kedicik. Boşu boşuna yoruyor kendini ya.
Aa. Ara sıra benzincilerde durur. Benzincilerde tuvalet. Sana cebimde
Çekiliş.
Bunlar tabii böyle ışıklı tablolar.
Buyurun, pamuk şeker verelim.
Aa bak, bizim abinin sattığı şeyler.
Bizim ağa. Aynen.
Evet.
Ha, abla kendi boyuyor.
Hiç hatırlamıyorum neredeyse.
Evet arkadaşlar, gecemizin de sonuna Geldik. Şimdi kafede kahve içiyoruz. Sonra da buradaki günümüz bitiyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ve destek amaçlı da kanalıma abone olursanız mutlu olurum.